Değerli kardeşlerim, Bir Kutup Yıldızları programında yine sizlerle birlikteyiz. Bugün sizlerle 5. katları konuşmak istiyorum. Hizmetimizin beslenmesinde, büyümesinde, gelişmesinde, inkişafında, hatta şekillenmesinde çok büyük rol oynayan 5. katlar. Biz o 5. katları hep şöyle düşünür ve şöyle hayal ederdik. Sanki zifiri karanlıklar her tarafı boğmuş, dev dalgalar durmadan gemiyi dövdükçe dövüyor, sarstıkça sarsıyor, fırtına tipi esirdikçe esiriyor. İşte o gemi limana nasıl hasretse, 5. katlar bizim için aynı öyleydi. Hayatın fırtınalarından, şehrin eriticiliğinden ve yok ediciliğinden, evet, şehrin dev dalgalarından sığındığımız sıcak, sımsıcak bir limandı 5. katlar. İnanın, daha o binanın kapısına varmadan içimizde heyecan dalgaları kabarırdı. O 5. katların merdivenlerinden çıkarken ya da asansörü bile kullanırken içimizdeki göğüs kafesimizin heyecanlandığını hissederdik. Çünkü sanki böyle cennetten üfül üfül esintilerin geldiği bir mekana yaklaştığımızı derinden derine inanın hissederdik. Bunu sadece bir ben değil, inanın herkes bunu hissederdi. Oralara gelip de hele eğer merdivenleri kullanıyorsanız o 5. kata kadar çıkarken her katta sınıflar, öğrenciler, cıvıltılar ya da ders anlatan öğretmenlerin sesleri, O sanki kuş cıvıltıları arasında bir bahar neşidesi dinler gibi zaten o kata varıncaya kadar içinizde bir hayli inşirah esintileri hissederdiniz. O kata çıktığınız zaman sizi önce büyükçe bir salon karşılar. O salon adeta bir hatıralar müzesi gibidir. Mesela bir Kudüs haritası ya da bir Kudüs resmi sanki duvarı bütünüyle esir almış gibidir. Teslim almış gibidir. Bakarsınız, üzerinde bir yazıyı okumaya çalışırsınız. Fetahaha Ömer, harraraha Salahaddin ve men lehâ an. Seni Ömer fethetti. Salahaddin hürriyetine kavuşturdu. Şimdi kim? Şimdi kim seni hürriyetine kavuşturacak? İşte o resimlerden, o haritalardan tutun da her bir resim, her bir tablo ya da her bir obje, her bir nesne sizi ya alır, mazinin, geçmişin şanlı günlerine götürür ya da geleceğin muştularıyla sizin içinize inşirahlar salar. Ya da o ışıklarla derinleştirilmiş olan o resimler, o yazılar. Mesela bir duvarda ızdırap yazısını görürsünüz. Izdırap, gece vuran gong gibi. Yani dedim ya, hakikaten orada her bir obje insana bambaşka duygular. Ya da mesela bir duvarda kocaman ışıklı, ışıklarla bambaşka bir boyut kazandırılmış olan sanki üç boyutlu resimler gibi, yani o dünya haritası mesela. Ve üzerinde kudreti, kuvveti gösteren işte kılıç, ilmi irfanı gösteren kalemle kılıcın buluşması. Evet, ilimsiz bir kudretin hiçbir işe yaramayacağını, kontrolsüz bir güç olduğunu, gücün ilimle buluştuğu zaman orada bir medeniyetin tezahür edeceğini, fışkıracağını sadece o resimden bile anlayabilirsiniz. Ya da o resmi daha başka yorumlayanlar, elbette o resmin oraya asılmasını isteyenlerin, arzu edenlerin mutlaka bir arzuları, düşünceleri, hayalleri vardır ama fakat o resimleri konuşturan insanlar da vardır. İşte Çetin Altan'ın dediği gibi Kaldırın Türkiye haritasını gözlerimin önünden, ufkumu daraltıyor. Dünya haritasını asın. Evet, asılırken de herhalde öyle asılmıştır. Bir gün dünyanın gönül fethine çıkacak olan ışık süvarilerini, önden giden atlıları sanki her bir nesne, her bir tablo, her bir yazı geleceğe hazırlardı. Onları besler, onları büyütür, onların ruhlarını aydınlatırdı. Ya da bir terasa çıktığınız zaman orada sanki minyatür bir tabiatla iç içe, karşı karşıya olursunuz. Eğer Hoca Efendi orada değilse oturduğu koltuk mutlaka sahibini bekliyor gibi öylece bomboş durur. Ona kimse oturmaz ve oturulmaz. Ama orada da yine eğer bir gündüz vakti gittiyseniz ve oradaysanız sanki güneş akşama kadar oradadır. Ve güneş oradaki o minyatür doğa güzelliğini, o tabiat güzelliğini terk etmemek için sanki aheste alıyor gibi, aheste revilik yapıyor gibi, batmak istemiyor gibi hissedersiniz, fark edersiniz. Güneşin o pırıl pırıl, o aydınlık ışıkları, her tarafı böyle bütünüyle camlarla kapatılmış olan o teras katında, hele bir adam boyundaki ağaçlar, çiçekler, rengarenk ve o yeşilliklerin, çiçeklerin arasında şırıl şırıl akan bir minyatür havuz. Sanki böyle tabiatın bir kesitinde, bir bağrındasınız da derelerin şırıl şırıl tatlı tatlı sesini dinliyorsunuz. Kuşların cıvıltıları arasındasınız. Suların şırıltıları arasındasınız. İşte o mekan Hoca Efendi geldiği zaman bambaşka bir hal alır. Geleceğe ışık tutan, ışık süvarilerini besleyen, büyüten, yol veren, yön veren o sohbetlerin tadına doyum olmazdı. Ne hikmetli konuşmalar, ne hikmetli sözler. Hakikaten şimdi geriye doğru dönüp baktığımız zaman hayatımızda hiç unutamayacağımız, o derin izler bırakan, o bambaşka ses ve ışık oyunlarıyla bir nesli geleceğe hazırlayan o sohbetler, o sahneler, o beşinci katlar.
Sanki böyle orada kılınan o bütün namazlar öyle ama bilhassa sabah namazlarındaki o asudelik, o Hoca Efendi'nin Nihavent mi okuyor, Hicaz mı okuyor, Hüzzam mı okuyor, o muhteşem ve tatlı ve Davudi sesiyle hakikaten kıldırdığı o sabah namazlarının lezzetini hala yüreğimin derinliklerinde bütünüyle hissediyorum. Sanki cennettesiniz. Sanki cennetin bağrındasınız ve sanki cennette namaz kılıyorsunuz. Kur'an dinliyorsunuz. Ama o beşinci katların başka bir özelliği daha vardı. O beşinci katlar sanki şehrin o asude bir yerinde, o evlerinin arasında bambaşka bir haldeydi. Hani böyle başını ufuklara uzatmış da sürekli misafirlerini bekleyen bir hal vardı sanki. Ya da bir denize benzeyen o şehirlerin kıyısında ya da ortasında şehrin bütün tahrip ediciliği, bütün yok ediciliği, bütün eriticiliğine rağmen pırıl pırıl, parlak yüzüyle sanki yeni doğmuş bir bebek yüzünü andıran bir Nilüfer'i andırırdı o beşinci katlar. Aman Allah'ım. O beşinci katlar bazen dışarıdan gelen misafirleriyle bambaşka bir hal alır. Bazen taşraya, Asya'ya, Afrika'ya uğurlanan misafirleriyle bambaşka sahneler yaşanır. Bir ömrünün baharındaki yiğit delikanlılar gelir, el öperek, dua alarak yollara düşerler. Biz gidiyoruz derler. Bu yolcular bazen Sibirya'nın buzullarına doğru giderler oralardan. Bazen Afrika'nın ıssız çöllerine doğru giderler. Beşinci katlar aynı zamanda bir uğurlama mekanlarıdır. Bazen yeni evlenen çiftler gelir dua almak için. Bazen bambaşka acı haberler düşer beşinci katların yüreğine.
Adem Tatlılar'ın haberleri gelir. Erkan Ustalar'ın haberleri gelir. Ya da Süleyman Alptekinler'in kopmuş ayaklarının haberleri düşer oralara. Bazen ülkenin en tanınmış, en seçkin gazetecileri, sanatçıları, iş adamları orada misafir edilir. O günler bambaşka bir hal alır. Unutamadığımız nice sahneler vardır orada. Mesela bir Kemal Sunal. O hani sanat dünyasının o şaşalı, o insanları kendisinden alıp götüren deptebeli hayatın içerisinde yine de aile hayatına önem veren, o kadar şöhretine rağmen, o kadar insanlar tarafından bilinmesine, tanınmasına rağmen evet yine de o çekirdek aile hayatını yaşatan sanatçılardan birisi olan Kemal Sunal'ın geldiğinde mesela o mekanı bir görmeliydiniz. O baş başa görüşmek istemesine rağmen Hoca Efendi ile, ama bu mümkün olmamıştır. Çünkü herkes onu ve o sohbeti, o görüşmeyi merak etmektedir. Hoca Efendi ne yapalım? Senin şöhretin baş başa görüşmeye mani oldu demekten başka bir şey yapılamamaktadır. Bazen de işte Sakıp Sabancı gibi iş adamları gelir oraya. Hocam, perşembe günleri biz hanımla Atlı Köşk'te oturuyoruz. Sen televizyonda ağlıyorsun. Biz evde hanımla ağlıyoruz. Hoca Efendi'yi perşembe akşamları Samanyolu'nda nasıl izlediğini anlatır. Bazen oraya Arif Aşçı, Mehmet Ali Birand gibi gazeteciler, aktivistler gelir. O günü hiç unutamıyorum. Arif Aşçı Çin'den Çanakkale'ye bir proje yapmıştı. Develerle İpek yolunu yürüyecekti. Şian'dan çıktık develerle yola diyor.
Kışa doğru giriyorduk. Çölde onlar boran diyorlar. Bir fırtınaya tutulduk ki develer bağırlarını yere yapıştırarak ancak kendilerini koruyabiliyorlardı. Çadırlarımız, her şeyimiz uçtu. Artık galiba buraya kadarmış dediğimiz zamanlar oldu. Neyse ki kurtulduk. Ben bu projeyi develerle ta Çin'den Çanakkale'ye, çünkü o projenin sponsoru Çanakkale Seramik'ti, İbrahim Bodur'du. Büyük bir proje, dev bir proje olarak görüyordum. Nihayet kış bastırırken Tanrı Dağları'na da ulaştık. Ama o dağları geçmek kolay olmadı. Kış bastırmıştı. Eğer Kırgız köylüleri olmasaydı biz çoktan o dağlarda donup gitmiştik. Bir gece vakti Tanrı Dağları'nı aştığımızda dağın eteklerinde karanlığa gömülü bir şehirle karşılaştık. Şehirde tek bir yerde ışık yanıyordu. Develeri o ışığa doğru sürdük. Işığın olduğu yere vardığımızda bir tabelayla karşılaştık. Narin Türk Koleji. Gözlerime inanamadım. Arif Haşi bunları anlatırken Mehmet Ali Bilant'ın da elini böyle çenesine koymuş. Ya Arif, Allah Allah, öyle demek ha. Hoca Efendi tatlı tatlı tebessüm ediyor. Belli ki Arif Haşi'nin anlattıkları onu çok mutlu ediyor, onu çok sevindiriyor. Evet, ömrünün baharında dünyanın en ücra yerlerine gitmiş olan gencecik insanların, öğretmenlerin, iş adamların, Anadolu insanının o yaptıkları karşısında içten içe, derinden derine Allah'a şükrettiği her halinden belliydi. Uçsuz bucaksız bir kar senfonisi. Her taraf alabildiğine beyazlık. Ama o beyazlığın ortasında sanki nazlı bir nilüfer gibi dalgalanan Bayrağımızı o okulun önünde görünce inanın neye uğradığımı şaşırdım. Hayatımda o kadar bir mutluluğu hiç yaşamamıştım. Önce düşündüm ki galiba macera perest birkaç öğretmenin işi olmalı bu diye düşündüm. Fakat o öğretmenler bizimle yakından ilgilendiler. Bizi misafir ettiler. Öğrenciler bize mini konserler verdiler. Hem de tek bir dilde değil, dört dilde. Rusça, Kırgızca, İngilizce, Türkçe. İnanın hayran oldum. Gecenin bütünüyle uyuduğu dakikalarda bu çocuklar ayaktaydı. Düşündüm ki o an Kırgızistan'ın geleceği bu çocuklarda, bu öğretmenlerde. Oradan sonra artık İpek Yolu üzerindeki hep okullara bir bir uğradık. Nasıl planladınız bunları hocam? Her biri İpek Yolu üzerinde sıralanmış. İnanın o yolculukta epeyce bir vaktimiz oluyordu. Arkadaşlarımızla bu projeyi konuştuk. Bu okullar projesini konuştuk. Her gittiğimiz okulda gözlerimiz biraz daha büyüdü. Göğsümüz biraz daha kabardı. Çünkü gördük ki bu çocuklar o ülkelerin, o şehirlerin en zeki çocukları. O ülkelerin gelecekleri bu çocuklar. Dört dilde eğitim görüyorlar ve modern bir şekilde donanmış, tesis edilmiş bu okullarda eğitim görüyorlar. Öğrendik ki bu okullar sadece İpek Yolu üzerinde değil. Sadece Kırgızistan, Özbekistan, Türkmenistan'da değil. Öğrendik ki Afganistan'da da, Pakistan'da da, öğrendik ki Uzak Doğu'da da bu okulların olduğunu öğrenince inanın develerle gerçekleştirdiğimiz o proje, bu dev proje karşısında gözümde her geçen gün biraz daha küçülmeye başladı.
Ve asıl projenin bu olduğunu anladım. Ve geleceğin dünyasının bu okullar olduğunu, bu çocuklar olduğunu. Ben bu projenin önemini anlatamıyorum. İnanın bu çok muhteşem bir olay. Evet. Daha kim bilir neler söyledi, neler konuştu. Bunlar bizim aklımızda sadece kalanlar. Mehmet Ali Birand o görüşmeden sonra CNN Türk'te 32. günde biliyorsunuz okullarla ilgili iki ayrı bölümde belgesel yaptı. Birinci bölüm hakikaten muhteşemdi. Okulları bütün güzelliğiyle belki de ilk defa kamuoyuna anlatan bir programdı ve belgeseldi. Ama ne yazık ki ikincisine gelince içine bir sürü şeyler katmak zorunda kaldı. Sonra bir televizyon programında bunu açıkladı. Neden böyle oldu dediğinde sunucunun dedi ki çok baskı yaptılar. Çok baskı yaptılar. Çok üzerime geldiler. Ben de böyle yapmak zorunda kaldım. Ama inancım şudur ki bu okullar projesi dünyanın en güzel, en anlamlı projesi. Evet, Anadolu insanının içindeki dev uyanmıştı bir kere. Ve işte o 5. katlar hakikaten bu projelerin merkezi gibiydi. Ve o 5. katlar sürekli dünyanın dört bir yanına ışık süvarilerini uğurlayan mekanlardı. Ve o 5. katlar orada ne hatıralar biriktirirdi, ne misafirler ağırlardı. Mesela bir gün bir Barış Manço. Onun o zaten tiyatral bir insan her haliyle, hocam Tayland, Chiang Mai, yani Türkiye'nin Hakkari'si gibi bir yer ya da Ağrı'sı gibi bir yer. Çekimler için gittim. Orada bir problem oldu. Beni tutukladılar.
Baktım karşımda iki tane pırıl pırıl delikanlı. Barış abi, geçmiş olsun. Bir problem var mı? Biz nasıl yardımcı olabiliriz? Türkçe konuşuyorlar. Siz kimsiniz dedim. Burada bizim okulumuz var. Türk okulu. Onun öğretmenleriyiz. Aklıma mukayyet ol ya Rabbi dedim. Bu nasıl bir iş? Ben pek çok yerlere gittiğimde oraya giden ilk Türk olarak kendimi tahmin ediyordum. Chiang Mai neresi? Türkiye neresi? Bir gün Türkmenistan'dayım. Otelde, lobide oturuyorum. İhsan Kalkavan kardeşim geldi. Dedi Barış, burada okullar var. Gel seni bir okula götüreyim. Dedim İhsan, gidelim ama. Fakat benim uçağım var. Biraz sonra havaalanına gideceğim. Barış, 5 dakika uğra yeter. Bu çocuklar seni tanırlar. Seni çok seviyorlardır. Onlara bir uğrayalım, oradan geçeriz. Gittik. Gecenin o saatinde. Yani bir anda o kadar çocuk nasıl toplandı? Nasıl bir araya geldi? Meğer okul yatılıymış. Çocuklar da oradaymış. Onlar da bize mini bir konser verdiler. Hocam neyi okudular biliyor musunuz? Gülpembe'yi okudular. Öyle güzel okudular. Öyle tatlı okudular ki hocam ben onlar kadar güzel okuyamıyorum Gülpembe'yi. Ben başladım ağlamaya. İhsan diyor, Barış haydi gidelim, uçağa geç kalıyoruz. Bırak İhsan, uçak giderse gitsin. Ben bu çocukları bırakamam. Yarın beraber döneriz. Evet. Beşinci katlar böyleydi işte. Beşinci katların evet en gizemli odalarından birisi de Hoca Efendi'nin kaldığı o hasırlı oda. Kim bilir o odaların bir dili olsaydı da konuşsaydı O seccadelerin bir dili olsaydı, konuşsaydı. Keşke o Kur'anların, o cevşenlerin, o kulüb-ü dariyaların bir dili olsaydı da konuşsaydı. O gecelerde nasıl gözyaşı biriktiriyorlardı, nasıl ızdırap biriktiriyorlardı. Aman bir nesil dirilmeyecek, aman bir nesil olmayacak diye ne gözyaşları dökülmüştür. Evet, hizmet tarihinde hakikaten 5. katların, o hasırlı odaların çok büyük rolü var. Evet değerli kardeşlerim, bugünlük de bu kadar. Hoşça kalınız.